Doktor Mustafa Çuhadar bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesinde doğdu. bin dokuz yüz kırk dokuzda aynı yerde ilkokulu bitirdi. İlkokuldan sonra iki yıl özel olarak Kayseri'de Arapça dersleri aldı. bin dokuz yüz elli birde Kayseri İmam Hatip Okulu'na kaydolup bin dokuz yüz elli sekizde okulun ilk öğrencilerinden olarak mezun oldu. İmam Hatip sonrasında İstanbul'da Hasan Basri Çantay Hoca'dan, ayrıca Celalettin Öktem'den Arapça edebi metinlere devam etti. Yüksek İslam Enstitüsü açılmayınca askere gitti. bin dokuz yüz altmışta terhis oldu, bu sırada lise fark imtihanlarını verdi. bin dokuz yüz altmışta Yüksek İslam Enstitüsü'nde, bin dokuz yüz altmış birde İstanbul Edebiyat Fakültesi Arap Fars Filolojisi ve Divan Edebiyatı bölümüne kaydoldu. Öğrencilik yıllarında Beyoğlu Müftülüğü'ne bağlı Hasköy Kiremitçi Ahmet Camii'nde görev yaptı. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz altmış beş yılında Kayseri Yüksek İslam Enstitüsü tedrisata başladığı gün o da öğretmenliğe başladı. Stajyerliği kalkıncaya kadar Kayseri İmam Hatip Lisesi meslek dersleri ve kararname ile İslam Enstitüsü'nde Arapça derslerini okutmakla görevlendirildi. bin dokuz yüz altmış yedi yılında kadrosuyla birlikte Yüksek İslam Enstitüsü öğretim üyeliğine nakledildi. İlk üç yılında Farsça dersleri, ondan sonraki yıllarda ise Arap Dili ve Edebiyatı dersleri öğretim üyesi olarak göreve devam etti. bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir ders yılında Bağdat'a gitti. Bağdat Üniversitesi'nde Arapça tedris usul ile ilgili bir çalışma ve rapor hazırladı. Yüksek İslam Enstitüsü bin dokuz yüz seksen ikide Erciyes Üniversitesi'ne bağlı İlahiyat Fakültesi'ne dönüşünce öğretim görevlisi olarak göreve devam etti. Bu arada doktorasını yaptı. otuz Ağustos bin dokuz yüz doksan yedide emekli oldu. Evli olan hocamız İbrahim Hakkı, Ömer ve Zehra adında üç çocuğu olup, büyük oğul İbrahim Hakkı'yı yirmi üç Nisan bin dokuz yüz doksan yedide elin bir trafik kazasında kaybeden hocamız, emekliliği esnasında Kayseri Dini Yüksek İhtisas Merkezi'nde uzun bir müddet derslerde vermiştir. Hocamıza Allah'tan rahmet diliyoruz.
Doğum yerim Kayseri Yeşilhisar. bin dokuz yüz otuz sekiz olarak yazılmıştır ama aslında rahmetli abi Yahya abim bin dokuz yüz otuz doğumluyken otuz üç doğumluydu. Aramızda beş yaş vardı bizim. Çünkü ablam var bir de aramızda.
Evet.
Dolayısıyla bin dokuz yüz otuz beş veya otuz altı doğumlu olmam gerekirken bir bir bin dokuz yüz otuz sekiz yazılmıştır. Benim doğumumla hastalanmış oldu.
Sizin doğumunuzda hastalanmış oldu.
Evet, oldu. Ömrünün sonuna kadar da devam etti. Fakat ilk yıllarında şeyden sonra biraz ev işlerini falan yapar hale gelmişti. Fakat daha sonra müzmin romatizmaya tutuldu. Bu arada dizantereden çok sıkıntıları oldu.
Dolayısıyla ben az çok kendimi bilmeye başladığım zaman falan yanında da yatırmazlardı. Ben aşağıda yatardım. Annem yukarıda şey yapardı. Sancı girdiği zaman da çok ağlar, şey yapardı yani. Çok sızlanırdı. Ben de aşağıda yatağın içinde ağlardım hep.
Allah rahmet eylesin.
Hep sessiz ağlamaya alışmışımdır. Beni görenler hiç ağlamaz zannederler.
Makamı cennet olsun.
Halbuki ben ağlarım ama kimsenin olmadığı, görmediği yerde sessiz ağlarım. Gürültü yapmam hiç. Ailemizin hakkında geniş şeyimiz yok ama bir tarafın Maraş'tan gelmiş olma ihtimali var. Çünkü Çuhadar aile soyadı daha çok o taraftan gelmedir ama Yeşilhisar'ın köklü ailelerindeniz. Pembe halam vardı. Pembe halam çocuğu olmadı hiç onun.
Evet.
O çocuğu falan hiç olmadı. beş altı evlilik yaptı falan etti o da. Belki ileride bunu mevzu bahsederiz yani.
Pembe halanız.
Evet, Pembe halam.
Tamam.
Çocukları falan olmadı. Gayrimenkulleri vardı epeyce. Fakat kendisi, annem ondan önce vefat ettiği için biz onun malından istifade edemedik. Çünkü mirasçı olamadık biz.
Evet.
Onun şeylerinden. Biz şer'an mirasçı olamadık. Kanunen ise mirasçıydık. Bu bakımdan onun mallarını almamış olmamız da bize epeyce sıkıntı vermişti yani.
Malı almadığınız için mi ya? Aldığınız için mi?
Almadığımız için sıkıntı vermişti. Çünkü kanunen mirasçı gözüküyorduk.
Evet.
Yarısı bizim, yarısı şeyin oluyordu. Şer'an ise biz mirasçı olamıyorduk. Dolayısıyla malı almamak bize epeyce sıkıntı verdi. Ve en son kocası
Hadi benim gözlerime de duman oluyor, siyah diyor.